Merhaba arkadaşlar. Kalın bağırsakla ince bağırsağın birleştiği yerdeki kör bağırsağın ucunda bulunan appendix denilen kısmın iltihaplanması üzerine kör bağırsağın alt ucunda bulunan çıkıntı ameliyatla alınır. on on yedi yaşlarındaki çocuklarda sık görülen bir vaka olan apandisit bebeklerde görülmez. Akut apandisit en sık rastlanan acil vakalardan biridir. İlk apandisit ameliyatı dört Ocak bin sekiz yüz seksen beş tarihinde Doktor William West Grant tarafından Amerika Iowa Eyaleti Davenport şehrinde yapıldı. Bir çiftçinin kızı olan yirmi iki yaşındaki Mary Garside, Doktor Grant'e getirildiğinde akut apandisitin ilerlemiş aşamasındaydı ve ameliyat edilmediği takdirde ölecekti. Dünyadaki ilk apandisit ameliyatı tam bir başarıyla sonuçlandı. Başarılı bir ameliyat geçiren Garside bin dokuz yüz on dokuz yılına kadar yaşadı. İlk yapılan apandisit ameliyatlarının hemen tümü hastalığın ileri aşamalarında gerçekleştirilmişti. Apandisitin ilk dönemlerinde ameliyat fikri İrlanda asıllı bir Amerikalı cerrah olan John Benjamin Murphy tarafından gerçekleştirildi. Apandisitin ilk aşamasında gerçekleştirilen ilk ameliyat iki Mart bin sekiz yüz seksen dokuz günü Cook County Hastanesi'nde yapıldı. Mohan adlı genç işçi sekiz saat süren ameliyattan önce Doktor Murphy'ye geldiğinde yalnızca karın ağrılarından şikayet ediyordu. Ameliyattan sonra hiçbir ağrısı kalmadı.